Adana'dan selamlar arkadaşlar. Bugün Küba Ege akü ve sigorta nerede? Onu göreceğiz. Akü ve sigorta. Kapağımızda iki tane vida tutuyor. Onları söküyoruz hemen. Bir, iki. Söktükten sonra şurada tırnağı var. Çektiğinizde geliyor. Evet. Akümüz burada. Sigortamız burada. Yağmur değer, çamur değer, pislik değer, sigorta atar. Buradan değişim yapıyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz. Akümüz de burada zaten. Değişimi buradan bu şekilde sağlıyorsunuz. Geri de bu şekilde yerine takıyorsunuz. Tekerle biraz zor oluyor ama evet, bu şekilde geri vidalarımızı takıyoruz. Evet. Bugün akü ve sigortanın nerede olduğunu gördük. Bir sonraki videomuz uzaktan marş nasıl takılır onu göreceğiz. Ledler de yakıyor.